İyi akşamlar, Söz Sende'ye hoş geldiniz. Haftanın son Söz Sende'sinde özel kadınlarla sizleri buluşturmaya karar verdik. Hakikaten de çok güzel işler yapanlar, elini taşın altına koyan kadınlarla, girişimci kadınlarla. İlk bölümde de bu kadınlardan birini ağırlıyorum. Yaptığı işi çok ilgiyle izleyeceksiniz diye düşünüyorum. Bakın ben kimi ağırlıyorum.
15 yıl bankacılık yaptıktan sonra istifa etti, e-ticarete atıldı. Anne olmanın da etkisiyle annelik üzerinden yeni bir kariyer çizdi kendine. Anneler arası dayanışma sistemi olarak tanımladığı çocukların kullanılmayan eşyalarının uygun fiyatlara satıldığı bir site kurdu. Tutumluanne.com şimdi de kanserli çocuklara Umut Vakfı ile ortak çalışmalar yürütüyor. Hem Tutumlu Anneyi hem kanserli çocukları konuşmak üzere söz sırası bu kez girişimci Özden Pusat'ta.
Özden Pusat girişimci dedik ama her şeyden önce bir anne. Hoş geldiniz. Ne güzel fotoğraflar.
Merhaba, hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Hakikaten özlemişim, benim ikizler büyüdü. O küçük hallerini.
Evet.
Kaç yaşında oğlunuz sizin?
Benimki şimdi 3,5 ama ben bile şimdiden bebekliğini özlemeye başladım.
Hakikaten öyle bir durum değil mi?
Evet.
Özden Hanım, sizin ilginç bir hikayeniz var. Önce o hikayeyi paylaşın istiyorum. Çünkü yoğun bir iş hayatı olan bir iş kadını iken bir anda kendinizi başka bir işin içinde buluyorsunuz. Neden öncelikle?
Şimdi 15 yıl ben bankacılık yaptım, kurumsal bankacılık.
Evet.
Çok tempolu, çok stresli yıllardı, öyle söyleyeyim.
Evet. Mesai saatleri olmayan değil mi neredeyse?
<laughs> Giriş saati belli, çıkış saati belli olmayan işler.
Evet. Evet, evet.
Aslında tabii bana çok şey de kazandırdı. Kurumsal iş hayatı çok artıları da var ama bir yandan işte hep de sorguluyorsunuz. Özellikle anne olduktan sonra o sorgulamalar çok daha fazla artıyor. Çünkü annelik biraz yaşam biçimini değiştiren, düşünme biçimini değiştiren bir süreç biliyorsunuz siz de.
Yani aslında günümüzde hem çalışmamız için her türlü destek veya destek demeyeyim ama itme, hadi çalışmıyor musun vesaire deniliyor.
Hı hı.
Ama bir taraftan da çoluk çocuk olunca çalışmamamız için her şey var değil mi?
Hı hı. Evet, yani o maalesef anneler yani emzirme sürecinden tutun da sonraki süreçlerde de hani tabii ki çalışmak istiyoruz.
Evet. Evet.
Hani bir anne olarak hani ben evde oturmayı hiçbir zaman istemedim, düşünmedim.
Evet.
Ama bir yandan da çocuğumuza vakit ayırmak da hepimiz için çok önemli. Sonra ben yeter dedim ve bankacılığı bırakmaya karar verdim.
Ama muhtemelen çocuk yüzünden olmamıştır bu. Sizin bir yeter diyesiniz vardır herhalde.
Yok, kesinlikle. Evet, kesinlikle o bir birikimdi ama biraz tetikledi annelik bunu diyelim.
<laughs>
Sonra bir kendi işimi kurmaya karar verdim ama ne yapacağım sürecinde kendime fayda yaratmanın dışında annelere, başka annelere de fayda yaratayım diye düşündüm.
Hı hı.
Ve yapılmamış bir şey yapmayı düşündüm. Tabii biraz fikirler biliyorsunuz ihtiyaçlardan doğuyor.
Doğuyor değil mi? Doğru.
Evet, şimdi bizim ev biliyorsunuz sizin de çocuklarınız var. Özellikle bebeklik döneminde çok hızlı büyüdükleri için. Bazen de bizim tecrübesizliğimizden ya da özenmemizden çok fazla şey aldığımız için o küçücük bebekler sanki böyle kucaklarında eşyalarla gelmişler gibi ev doluyor, taşıyor.
Evet. Evet.
Gerçi bizim kültürümüzde şey de var, hani bunu başkalarına vermek, hani o çok güzel bir şey ama her zaman çevrenizde bunu verecek birini de bulamıyorsunuz ve o eşyalar böyle kalıyor.
Evet. Hem öyle hem de yanlış eşya alabiliyorsunuz.
Çok çok siz de yaşamışsınızdır mutlaka.
Evet. Çünkü doğru olanı bulamıyorsunuz. Acemilik var ve çok da paranız yok bir eşya almaya mesela.
Bir de her bebeğin karakteri var hani. Evet, kesinlikle.
Dolayısıyla onu gidiyorsunuz, alıyorsunuz, en iyisi diye düşünüyorsunuz. Pusetinden tutun arabasına kadar veya mama sandalyesine kadar ama bir anda hiç uygun olmadığını görüveriyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet. Aynen ve o elinize kalıyor.
Evet. Kalıyor. Evet. <laughs>
Halbuki başka birinde çok da o ürüne ihtiyacı olabilir.
Aynen.
Başka bir annenin, başka bir babanın. Dedim ki bunları buluşturayım. Yani ben bu anne babaları, yani ellerinde fazla eşyaları olanlarla bebeği olacak ve buna ihtiyacı olacak anne babaları buluşturayım.
Hı hı.
Ve bunu güvenli bir ortamda yapayım.
Evet.
Ve böylece Tutumluanne doğdu. Fakat bir yandan da şunu düşündüm. Bizden başka dertleri olan annelere de fayda yaratayım. Ve bir sosyal sorumluluk projesi de kattım bu projeye.
Hı hı.
Kanser Çocukları Umut Vakfı ile bir işbirliğimiz var. Buradan eşyalarını satan anne babalar eğer isterlerse sattıkları ürünün bedelini direkt Kanser Çocuk Umut Vakfı'na bağışlayabiliyorlar.
Ki çoğunlukta herhalde tercih ediyordur bir şekilde, değil mi?
Evet, çok fazla var tercih eden.
Evet.
Yani bu bir yandan hani elinizdeki fazla eşyadan kurtuluyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Bir yandan başka bir anne babaya fayda sağlıyorsunuz. Bir yandan da bu vakfa bağış yapıyorsunuz. Yani her anlamda aslında insanı manevi anlamda çok tatmin eden bir iş.
Hı hı.
Sistemden dediğim gibi hem bağışlayabiliyorlar, bir de artı bunun yanında biz her satış, yani ister o bağışlasın ister bağışlamasın %1 otomatik yine Kanser Çocukları Umut Vakfı'na gidiyor.
Yine vakfa gidiyor bir şekilde.
Evet.
Şunu merak ediyorum. Şimdi e-ticaret denilebilir buna.
Hı hı. Evet.
Genelde Tutumluanne'de neler tercih ediliyor? Yani demin dedik ya, bazen uygun ürünle birleşmemek, parası olanın çok fazla şey alması, parası olmayanın da hiçbir şey alamaması.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir uçurum var tabii ülkede haliyle.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Mesela daha çok orada şey interaktif mi aynı zamanda, paylaşılıyor mu yorumlar, kullanım vesaire? Bunlar da var mı mesela?
Evet, şimdi zaten satışa giren üründe detaylarını satan kişi yazıyor, anlatıyor.
Anlatıyor.
Karşılıklı soru da sorabiliyorlar. Hani Bunu niye az kullandınız ya da niye kullanmadınız, hani sizin bebeğiniz sevdi mi sevmedi mi gibi anlatılabiliyor.
Hı hı.
Her türlü ürün var aslında bebek ve çocuğu ilgilendiren, yani kitaptan oyuncağa, pusetten bebek telsizine, kıyafete kadar her türlü ürün var ve bugüne kadar da yani açıldığımızdan beri aslında birçok farklı ürün de satıldı ve tepkiler de, gelen tepkiler de çok güzel.
Hı hı. Hı hı.
Hiç iademiz olmadı falan, hani çok, evet yani çok, ben aslında bir yandan çok da gerçekten manevi olarak da tatmin oluyorum.
Ne kadar önemli değil mi bu? Evet.
Çok mutlu oluyorum. Bu fayda yaratmak başkalarına, yani bir yandan kendi işinizi kurup bir yandan da başkalarına fayda yaratıyor olmak gerçekten çok güzel.
Hı hı. Hı hı. Dünyada da böyle bir ekonomi oluşmuş durumda değil mi? Takas ekonomisi mi deniyor tüketim ekonomisine karşı?
Evet. Yani aslında şu bugünlerde çok tabii bizim ülkemizde yeni ama dünyada aslında çok daha uzun yıllardır olan bir süreç bu. Buna dolaşım ekonomisi ya da takas ekonomisi de deniyor.
Hı hı.
Bu aslında bizim birazcık da niye bu kadar çok tüketiyoruzdan sorgulanan bir şey. Birazcık da çevreci bir yaklaşım bu. Siz dediniz ya biraz önce hani çok alıyoruz.
Doğru. Doğru.
Hani çocuklarımız bile aslında bunlar şu anda etkileniyor.
Evet.
Yani bir oyuncağı alıyorlar, 3 gün oynuyorlar, sıkılıyorlar, kenara atıyorlar. Yani çok tüketiyoruz. Bunun yerine elimizdekini aslında tekrar değerlendirmek dünyada çok şu anda yaygın olan bir şey. İşte evlerini bunun gibi kiralayanlar mesela turizme ya da mesela kitabı mesela böyle internet siteleri var.
Hı hı.
Okuduğunuz kitapları koyuyorsunuz.
Hı hı.
Koyduğunuz kitap kadar yeni kitap alabiliyorsunuz.
Evet.
Böyle paylaşım ekonomisi aslında çok.
Evlerini mesela turizm açısından da değil mi? Evini veriyor, evini kendisi de başka bir yere gidiyor.
Evet. Kendisi de tatile çıkıyor mesela. Aynen öyle.
Yani bize çok yaygın değil bunlar galiba, değil mi?
Bunlar yok evet ama ya böyle yavaş yavaş artık bize de buna benzer uygulamalar, mesela araba paylaşımı siteleri başladı mesela Türkiye'de de.
Evet.
Yani mesela İstanbul'da biliyorsunuz trafik korkunç, benzin çok pahalı.
Hı.
İşte beraber bir yere gidelim, böyle bir site.
Bu biraz da uzunca bir süredir var galiba, değil mi? Evet.
Var evet ama hani yeni yeni aslında bunlar daha kişiler tarafından benimseniyor. Şimdi bu Tutumluanne ile de artık kullanılmayan, ihtiyacınız olmayan ve yeni gibi kalmış anne bebek çocuk ürünlerini başkalarıyla paylaşabiliyorsunuz. Üstelik bunun karşılığında bir bedel alıyorsunuz. Bu bedeli ister kendi aile ekonominize ve kendi çocuğunuzun ihtiyaçları için kullanıyorsunuz.
Hı hı.
İsterseniz de Kanser Çocukları Umut Vakfı'na bağış yapabiliyorsunuz.
Peki şimdi genelde neler tercih ediliyor deyince bir sürü şey saydınız.
Hı hı. Hı hı.
Ama annelerin anneler diyeceğim, genelde anneler daha ilgilidir herhalde diye düşünüyorum.
Anneler doğru, kesinlikle evet.
Özellikle ihtiyaçlarda yaptıkları yanlışları da biliyorsunuzdur siz muhtemelen, değil mi?
Hı hı.
Yani yanlış alımlar, yanlış... Nelere dikkat etmek lazım? Yani hem bu tecrübeden biliyorsunuzdur siz anne olduğunuz için, ama öte yandan da artık böyle bir sitenin sahibi olduğunuz için o kadar çok
Hı hı. Hı hı.
dilek geliyordur, o kadar çok öneri geliyordur ki neler yanlış yapılıyor daha çok?
Hı hı. Bir kere kıyafet mesela ihtiyaçtan fazla alınıyor.
O bayılıyoruz o işlere yani, evet.
Değil mi? <laughs> Evet. Yani o kesin.
Halbuki ne kadar çok ihtiyacı olan çocuk var Türkiye'de.
Evet, çok kıyafet ihtiyaçtan fazla alındığı için bir de bebekler ve çocuklar çok, çok hızlı büyüdüğü için onlar yepyeni kalıyor.
Evet. Hemen büyüyorlar. Hı hı.
Yani bazen bir kere giyiyoruz, bazen iki kere giydiriyoruz. Yani o kesin.
Hı hı hı.
Bazıları da hani bebekler dedim ya, farklı karakterleri oluyor. Mesela kanguruyu diyelim. Bebek sıkılıyor kangurunun içinde, rahat edemiyor.
Şu önümüzde taşıdıklarımız.
Evet. Şimdi silingler çıktı mesela.
Evet.
Silingler daha rahat ediyor bazı bebekler ama bu biraz bebeğin karakteriyle de ilgili.
Hı hı hı. Yani hemen hemen atlayıp bir şeyleri almamak gerekiyor.
O yüzden
Biraz bebeğinizi tanımak lazım.
kesinlikle tanımak, evet bence de.
İhtiyaçlarını görmek lazım.
Kesinlikle. Puset seçiminde de mesela puset seçiminde dikkat edilecek noktalar var. Hani birazcık
İkiz arabaları alındı ki çok bir dönem daha popülerdi ama yani hani çok az boz paralarda değildi.
popülerdi. <laughs>
Beni zorlayan hakikaten ücretler.
Evet.
Gittim o ikiz arabalarından aldım. Fakat biz İstanbul'un yollarını <laughs> düşünmedik o ikiz arabalarını alırken veya işte nasıl aslında bu ikiz arabalarını diyoruz, engelli vatandaşlarımızın neler çektiğini çok daha iyi gösteren bir örnektir herhalde bu diye düşünüyorum.
Evet.
Onlar kaldırımlar küçücük, kapılardan girmez.
Kaldırımlar korkunç değil mi? Evet.
Yani bunlar çocuklar için, bir de engelli vatandaşların hayatları boyunca bunlarla neler yaşadığını hakikaten ilk defa yakından anladım.
İnsan çok daha iyi anlıyor. Hı hı.
Onları öyle düşünmek lazım herhalde, değil mi?
Hı hı.
Yani ergonomisini düşünmek lazım, şehre uyup uymadığını düşünmek lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet, hangi şehirde yaşıyorsunuz, işte bebeğinizi hangi ortamlarda büyüteceksiniz, o puseti daha çok dışarıda mı yoksa evin içinde mi kullanacaksınız gibi şeyleri düşünmek gerekiyor.
Evet. Peki mesela bize özel şeyler var mı bütün dünyaya nazaran? Yani bizde hala beşik mesela iyidir, sevilir.
Hmm.
Öyle şeyler var mı?
Çok mesela çok ilginç bir ürün kondu geçen gün siteye.
Hı hı.
El yapımı yorgan.
El yapımı, ay ne güzeldir ama değil mi?
Yani bu, o koyan kişi de şöyle açıklamış: son yorgancıyı buldum.
Hakikaten.
Çünkü çocuklarım alerjikti.
Aha.
O yüzden elyaf ve suni bir şey kullanmamam gerekiyordu. İşte o yorgancıyı bulup özel olarak bunu diktirdim. Ve hani bu gene de çamaşır makinesinde yıkanabiliyor ve kurutulabiliyor. Hani böyle mesela çok enteresan ürünler de konabiliyor.
Çok bize özgü şeyler ve çok güzel şeyler bence.
Öyle bir ürün kon. Evet. Evet.
Peki bundan sonra başka projeler var mı? Sürem de azalıyor, onları da sorayım size. Şimdi Tutumluanne, tamam. Başka projeler var mı? Başka hayaller var mı?
Ya başka hayaller aslında hep Tutumluanne ile birlikte.
Peki.
Tutumluanne'yi büyütmek ve farklı Tutumluanne'nin içinde farklı şeyler yapmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Kendimiz mesela üretim yapmayı düşünüyoruz. Gene uygun fiyatlı, cazip Annelere cazip gelecek ürünler. Hani biraz tutumlu olmaktan kaynaklı. Hani mesela basic body'ler.
Tutumlu değil miyiz biz anneler?
Yani bence <laughs> değiliz ama olmalıyız. Yani
Yani şimdi izleyenler diyecektir ki parası olana göre konuşuyor. Hayır, bence parası olan olmayan.
kesinlikle. Aynen.
Tutumluluk başka bir şey, değil mi?
Evet, yani işte biraz önce dedim ya, çok tüketiyoruz.
Evet.
Yani şu anda birçoğumuz, hani ben kendim için de öz eleştiri yapabilirim.
Hı.
Hani herkes, çevremde gördüğüm kişiler için de ihtiyacımızın üzerine tüketiyoruz. Yani birazcık ekonomik sistemler de belki bunu dayatıyor. İşte reklamlar vesaire, hani
Zaten sistem bize onu söylüyor her halükarda.
söylüyor, tüketin, tüketin, tüketin.
Evet.
Biraz aslında bu paylaşmak bu anlamda çok doğru. Yani biraz daha kendimizi sorgulayıp, elimizdekini paylaşarak ve biraz daha çevreyi düşünerek daha az tüketmeliyiz diye düşünüyorum.
Hı hı. Özden Hanım, çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Geri kalanını internet sitesinden bakabilirler diye düşünüyorum ve bütün ailelere söylüyorum.
Evet.
Hakikaten ikinci el önemli diye düşünüyorum ve bence bağışlamak lazım belki de kanserle hangi vakıftı?
Kanserli Çocuklara Umut Vakfı.
O çocuklar için özellikle de buna destek.
Kesinlikle, yani çok desteğe ihtiyacı olan bir vakıf ve çok güzel şeyler yapıyorlar. Çok kısa bahsedebilir miyim onlardan da?
Çok kısa alayım ben de. Evet.
Çok zor bir süreç ve aslında böyle çok demagoji yapmamak gerekiyor. Aslında çocuklarda %80-85 oranlarında iyileşme oluyor.
Evet, yüksek bir oran.
Ama çok yüksek ama çok zor bir süreçten geçiyorlar. Bir yıl, 1,5 yıl bu tedavi süreci ve genelde burada Anadolu'dan gelen ailelere burada bir aile evi var. Orada destek oluyorlar ve o yüzden vakfı da desteklemek gerekiyor.
Çok güzel. Vakfı ayrıca bir gün konuk ederiz diye düşünüyorum.
Harikasınız.
Çok çok teşekkür ederim Özden Pusat.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Özden Pusat'la birlikte Tutumlu Anne'yi konuştuk, yeni projeyi konuştuk. Çok kısa bir aradan sonra bu sefer iki özel kadınla pazar günkü gerçekleşecek maratonu konuşacağız. Bizden ayrılmayın lütfen.